Herkese yeni bir videodan daha merhaba arkadaşlar. Kaç gündür e, video çekmiyordum. Kusurunuza bakmayın arkadaşlar. üç haftadır video çekmiyorum. Neden? Hemen sebebini anlatayım arkadaşlar. üç haftadır neden çekmiyorum arkadaşlar? Hemen bunu söyleyeyim size arkadaşlar. Bakın üç haftadır ne çekeceğimi düşünmüyorum. Bir P U B G diyorum, bir Brawl Stars. Bir P U B G diyorum, bir Brawl Stars. Sonra dedim etkinliğin bitmesine az kalmış. Nerede yazıyordu? Ee, nerede nerede? Şuraya tıkla. Etkinliğin gitmesine az kalmış. üç gün falan kalmış. Aynen üç gün yirmi bir saat kalmış. üç gün yirmi bir saat sonra bu etkinlik gidiyor. Dedim birazcık bu etkinliği oynayalım birlikte. Sonra diğer haftadaki videomu da birlikte P U B G çekerim. Bu arada arkadaşlar biliyorsunuz Godzilla Buz diye, Baz diye bir kostüm vardı. Onu ben çıkarttım arkadaşlar. Hemen göstereyim size. Efsanevi yazdı. Ben de dedim bir de Godzilla Buzz çıkıyormuş. Bu arkadaşlar üç gün yirmi bir saat sonra çok nadir olacak. Çünkü bir daha gelmeyecek bu mod. İlk önce arkadaşlar şurada tam da şurada gördüğünüz yumurtaları ilk önce biz bir bitirelim. Sonra arkadaşlar şu Godzilla modunu oynarız. Hemen tıklayalım. Neyle oynayalım? Ben Leon'da iyiyim ya. Leon'da oynayalım. Bu arada arkadaşlar yorumlarda Brawl Stars oynuyorsanız en sevdiğiniz karakteri bir de en sevmediğiniz karakteri yazmayı unutmayın. Ben Brawl Stars'ta tüm karakterleri seviyorum. Ama bir tek sinir eden karakterleri sevmiyorum. Mico mesela arkadaşlar. Sıktığımda yukarı çıkabiliyor. Yürü git artık. Aa, öldüm. Aa, onuncu oldum. İnşallah fazla eksi vermez. Oo, eksi üç. on bin kupadan düşmeyelim de. Yorumlara kaç kupa olduğunuzu da yazmayı unutmayın. Ben fazla kupa kasmadığım için arkadaşlar. P U B G oynayanlar bilir arkadaşlar. P U B G'ye yeni bir mecha robot modu geldi. Ve arkadaşlar yani nasıl diyebilirim? O mod eğlenceli. Şu ana kadar hiç kimseden şikayet gelmemiş moda. Ben yine onuncu olacağım. Jesse öleceğim.
Don't make me get Nita.
Jesse ölecek. Jesse'nin mermisi ne çabuk doluyor. Bu ne ya? Bir tane daha sıksaydı ölmüştüm. O Talha. Uy.
Aha. Aha. Lan git. mister P git. Öleceğim. Öldüm. Aa! Öleceğim bismillah. Özür dilerim çok bağırdıysam. Baba canım dokuz yüz elli üç ya. Bir tane sıksalar öldüm. Aa. Lan oğlum gelme lan. Burası gelme gelme. Nereye bırakmış? Gözükmüyor da ya. Aa, buraya nereye bırakmış ha? Buldum. yirmi saattir ya. Neredesin? Seni bulacağım. Burada mı? Burada mı? Burada mı? Burada mı? Dur lan. Lan oğlum neredesin? yirmi saattir ölümüne pusuyor. Yemin ederim ölümüne pusuyor. Hacı. <coughs> Arkadaşlar birazcık hastayım. Yorumlara geçmiş olsun yazarsanız sevinirim. Oo, görev tamamladık. Şimdi arkadaşlar ben birazcık da kasılıp geleyim. Video fazla uzun olmasın. Durduruyorum. Birkaç maç daha kazandıktan sonra hemen açıyorum. Evet arkadaşlar geri geldim. Az kazandım ya. Fazla kazanamadım çünkü fazla oynamadım. Ender bunu Messi bize süper Ender dönüştür. Messi, Messi, Ronaldo, gol. Ben Messi'ciyim aga. Sol, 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 sol. Ya mutasyon veriyor ya. Squeak'in mutasyonu. Hmm. Boş. İki kere de kazanabildim. Ve fazla oynamadım o yüzden. Aa, burada sarı hedef var. Evet, yine çıkacak. Sarı hedefini bu videoda boş veriyorum. bir, iki, üç, dört. dört kere daha kazanayım sonra sizlerleyim. Ya da birazcık sizinle birlikte oynayalım. Herkesin üstüne oynayacağım. Dur çıkayım karakter değiştireyim. dört kere kazanmam gerekiyor. Yanlış anladıysam. Hmm. Bu iyi bir karakter. Oo, süper Ranger. Zero Bot. Her maçıma geliyor yemin ederim ya. Zero Bot yani Supercell'in de hesabı. Spike. Spike abla beni öldürmeyeceksin değil mi? Bismillah canım bir de ya. Spike abla, Ranger abla, Zero Bot abla. Aha öldü. Kolaydı.
My aim is true.
Öl.
Öl. Bak öldürmeyene kadar bir yere gitme. Biraz bak gittik şimdi.
Fly like an eagle.
Ay Nani gelmiş. Nani gelmiş ya. Ee, Nani gelmişti. Ben ne yapabilirdim ki? <coughs> Hadi Allah'ın izniyle bu maçı kazanacağım ama sanki kazanamayacağım. Full pusacağım.
I am strong as the mountains.
Hiç bile toplamayacağım. Eee, kesin öleceğim. Eee, ağlıyorum. Açık beni gördü, öldük. Full böyle pusacağım. Hayır, öldüreceğim. El Ejder Primo. El Ejder Primo. Hayır, gelme. Ödüm kopuyor ya. Dibime geliyor, dibime. Git üstüme uçacak. Kaç. Kaçın. Böyle pazara. Ay. Öleceğim. Vallahi ben öldüm. Vallahi ben öldüm. Vallahi ben öldüm. Ha, öleceğim, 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 öleceğim. Bir kişi atladı. Öldürdüm Marcelos. Ben de var ya bizde bence ben Marcelos'la sona sona kalacağım. Ya da ben öleceğim. Marcelos bir kişiyle kalacak. Marcelos'u öldürene yüz bin trilyon ya. Ha, Christian Gi. Lan üstüme atlama. Lan bir konuşak dedik ya. Vallahi ya bir konuşamadık da. Bu maçı kazanırsam herkes beğeni atıp abone oluyor. Ya da yani kazanmış sayarsın. Bu maçı birinciye tamamlarsam herkes abone olup like atıyor. Dın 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 la Shelly. O Shelly bende de var arkadaşlar. Gel buraya. Alacağım tatlı Shelly'sin diye karışmıyoruz değil. Lan Dynamite geri git ya. <coughs> Aa, ben bu çıkacağım. Çünkü birinci olacağım. Arkadaşlar oyunun verdiği alana bakın. Hayır gelme. Allah'ını kurbanına gelme. Kurbanı seviyorsan. Seni öldürürüm. Lan bak yürü git. Lola sen de git. Zaten, zaten canına çabuk gidiyor. Ölürsün Bram. Yani benim umurumda değil, ölürsün. Abi nasıl bu küçücük haritada sekiz kişi olabiliyor? Yani ben de varım sekiz. Nasıl olabiliyor? Mesela yani tek ok atan kişi benim. Mesela yani Angelo. Gelip buraya Rico. Rico ama kafası Barley. What is this? Hayır öleceğim, vallahi öleceğim. Şuraya bir tane elle. Patlatsam mı ya? Eee. Pusu dediğim işte böyle kurulur. Ben bunu öldüreceğim. Ben nereye öldüm? Allah'ını öldüm. Oyun kastı arkadaşlar ya. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Hiç sorun yok. Bunlar sözünü tutar. Hemen çıkalım. Oo, ama bir şey vermez ya. Bence bir şey vermez daha da.
Epic.
Epic. Bundan bir şey çıkarsa kanalımı bırakıyorum lan. Ha çıkmadı. Bir de Spike çıkıyormuş. Verin lan benim bir jetonumu. doksan taşım var. Edgar'ı açsam mı? altmış taşa. Hmm. Açsam mı? Açmayacağım. Taşlarımı biriktireceğim. Şimdi bakalım kaç olmuş? kırk milyon olmuş mu? <coughs> Ön kayıt yapanlar yok ya. Olmamış.
You just had to refuse my final offer.
Griff.
Only the best deals.
Griff'te bir şey fark ettim arkadaşlar. Arkasına dönsün. Ya dön bir yerinde dur. Allah'ını seviyorsan yerinde dur. Bakın arkadaşlar arkasında Spike rozeti var. Hemen orayı dur kalemleyeyim. Yanlışlıkla durdurdum arkadaşlar. Orayı hemen kalemleyeyim. Şöyle. Lan dönme. Dur.
Lan dur. Hadi. Bakın arkadaşlar. Lan dur, doğru düzgün bir yapamıyorum ki. Şura. Gördünüz mü? Şimdi arkadaşlar son iki kez daha kazanıp ben hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, kazandım iki kere. Şimdi yumurtamızı açıyoruz. Eğer bu efsane, ben buraya bir iddia koyuyorum. Bak efsanevi bile değil. Gizemli olursa, bak gizemli olursa, sadece gizemli olursa, hmm, bu videodan bir gün sonra yine video atıyorum lan. Böyle bir iddia koydum. Destansı çıkarsa ben dedim. Ya hissettim Ender. Bak. <laughs> Rocktek. On bin iki yüz kupa oldu. Ha, burada bir tane star hediyemiz de vardı. Hemen açalım. Oh, bak bundan süper ender gelirse bu videodan hemen bir gün sonra hemen yine video atıyorum. Oha! Lan destansı gelirse bu videodan bir saat sonra yine video atıyorum. Oha! Şaka yaptım bu arada. Ee, eğer gizemli yazarsa e, gizemli yazarsa beni takip eden bir kişiye beş yüz lira vereceğim. Aa, destansı geldi. Ya Allah. Hiçbir şey. Hiçbir şey çıktı yemin ederim. İstesem buradan yirmi altıya giderim de. Bomboşuna niye gideyim? elli kuruş ver. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna gelmedik tabi. Daha bunu tamamlayacağız. bir, iki, üç, dört, beş. beş maç oynayacağız. beş maçtan sonrası maç. Ey, şey bitiyor video. Hadi inşallah kazanırım. Hadi inşallah kazanacağım. <laughs> Godzilla ben olacağım. Godzilla ben olacağım. Benim. Ha ha. Çatlayın. Godzilla geldi. Çatla patla. Ha ha.
Bizim takım çok iyi. Galiba kazanabiliriz. Oğlum ama çok iyi oynuyorlar. Vallahi çok iyi oynuyorlar. Abi biz gittik, nasıl kazanalım? İki saniye sürmedi. Bizi yenmeleri iki saniye sürmedi aga. Eee, ne, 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 ne. Ben de Rico alıyorum.
Only the best deals.
Rico burada ne ki? Çok iyi oynuyor ya.
You have been eliminated.
Bu mutasyonu ne? Mutasyon neydi? Rico'nun attığı mermiler daha fazla seker. Şöyle ya. Full sıkacağım, sıkacağım, sıkacağım. Her yer. Rico'nun birinci olacak, çok güzel olacak. Kardeşim o yüzden ben Godzilla olmuyorum. Ben Godzilla olmam.
Do not run away.
Oy bu canımı bir etti. İkimizi birbirimize öldürdük. O var ya, o Zangara'nın var ya canı bir. Lan yanlışlıkla ultimi kullandım. Lan Pam bir dur. Her yeri yok ettin zaten ya. <coughs> Öldür hemen git. dokuz onlar kırk sekiz. Biz yaklaşıyorlar ha. Adamlar şimdi haklarını yemeyelim. Çok iyi oynuyorlar. Aa! Nerededir? Allah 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 Allah. Canı bir ha, vallahi canı bir ya. Bir tane ölmüştü. Öyle bir zahmet. Ben seninle uğraşamam. Hı. Rico kolay öldürüyor. La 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 la.
Hadi. Al bitti. Yeah. Kazandım arkadaşlar. Düşük kupa artı dört verdi. Benim neresi kupam düşük, üzüldüm. Tekrar oynayalım. Yeah, hepimiz tekrar oynadık. İnşallah yine kazanırız. Yine kazanırsak çok iyi olur. Ve ben daha çok tepkilerim. Daha çok sevinirsem daha çok yumurta gelir. <laughs> Siz olun. Ben çünkü koyayım ya. Ben zaten bu Godzilla'yı öldürmem iki saniyemi almaz. İki saniyemi almaz. Siz gidin. İki saniyemi alırmış. Aa, ayağım gitti arkadaşlar. Kusura bakmayın çok bağırdıysam. Bunu almam iki saniyem sürer. Bayağı bir sürer yani. Hı, bu yok ki. Evet, öldü. Bir canım vardı. Vursaydı ölmüştü. Rico, Rico. Lay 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 lay. Ba, bu Angelo var ya. Uuu. Hayır. Git dostum. Oha ya. Bu Angelo'dan var ya sinir oluyorum ha. Aynı Sunil karakter. Ay canız. Ben direkt ultimi kullanayım. Çok iyi. Siz Godzilla olun. He. Godzilla olmuşlar zaten. Çok iyi, yok edin. Ben base'e gitmesini sağlayacağım. Yeah, yine kazandık. Ve daha çok kazandık. Bu Buzz var ya, Buzz. Bir de Hank. Çok iyi oynuyorlar. Bir tane daha yumurta kazandı. Ama iki tane de ender yumurta.
Do not run away.
Siz alın. Ben oynayacağım çünkü. Oo, rakip zorlar. Zorladı. Bu rakip zorlar aga. Oynuyor. Ay ona bir tane vur. Ona da vur. Aga be. Bunlar var ya zorlar bana. Bayağı zorlarlar. Geldim ki. Git bir git.
Tik. Brico sekme mutasyonu arkadaşlar çok güzel. Hayır. Öldü. Tamam, ultimiz var. Bir kere de ben olayım diyeceğim ama ben bunu öldürmem lazım. Evet, iki sıfır. Aa, böyle mahvederim arkadaşlar. Bir benim gibi olamıyorsunuz ya. Vallahi ya, bir benim gibi olamıyorsunuz. Hadi. Lariko. Hadi alırsın oğlum. Oha, tek attı la. Vallahi var ya, çok iyi. Ben bir kere de bir kere. Haydi yapabilirim ben bunu. Şunu da aldım. Son bir. Son bir tane. Bir tane ölmeyelim. Oba, bitti. Yine kazandık. Son maçımız. Hayır ya, niye çıktınız? Ben çıktım. Messi, Messi, Neymar, Ronaldo. Hiçbir şey çıkmadı. Oy, üç tane yumurta. Son yumurtayı da kazanırsak çok iyi olur. Son yumurtadan, bu üç tane yumurtadan da herhalde bir tane efsane vermeli. İddia koyarım. Nasıl da efsanevi çıkartırım. What the heck? Hemen Knockout. Oliveira. Yenerim ya kolay kolay ama Mortis zorlar. Bir, biz olalım ya bir kez de. Oy, bizde mega. Çok iyi. Ya çok insan sinir ediyor ya. yirmi saat böyle atıyor ya. Oo, video biraz güzel olmuş. Allah aşkına gidin ya. Lan git. Lan git. Öleceğim ya. Öldüm de. Lan ne ara altmış dört elli bir oldu. Ben bunu durdurayım ya.
Ya ölmüyor bu ya. Bu ölmüyor, yemin ederim ölmüyor. Aa biz gittik, biz öldük. La ben niye Rico bu kadar kötü oynuyorum? Hadi Frank. Adam. Ben aldım. Frank almadı. Hadi be, kazanırız bu maçı. Aa! Ya, kendimi Godzilla'ya feda ettim. Beşten çeviriyorlarmış. Hayatta çeviremezler ya. Ben bir öldüreyim şunları. Bram zaten sen bir işe yaramazsın da yine de sana bir ulti atayım da. Canım istedi. Ben onu, ben bu ve bitti. Yine kazandık. Kolaydılar. Şöyle çıkalım. Yenilgi ödülü. Bir tane daha yenilgi ödülü var. Ve şimdi dört tane yumurta. Aga be Ender. Ay süper Ender. Mutasyon. Leon Oscar. Aa, torpido atışın menzili artar. Bak. Ronaldo sol. Ay. Ronaldo sol. Messi sağ. Ronaldo sağ. Oo. Sol. Ronaldo sol. Messi sağ. Ya bu yeter ya. Bir de sahasını göreve gidiyorum ya. Dur. Full Ender'den. Aa, yine Süper Ender çıldıracağım. Yemin ederim çıldıracağım. Yemin ederim çıldıracağım ya. Tövbesi geçersiz ki çıldıracağım. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Kanala abone olmayı, like atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.